Evet, merhaba arkadaşlar. on altı, on altı Haziran iki bin yirmi bir Çarşamba. Haftayı ortaladık. Çarşambaya geldik. Pazartesi günü önemliydi. İşte NATO zirvesini yaptık. O da bitti. Bugün F E D toplantısı var. Amerika Merkez Bankası F E D toplantısı. Ee, yarın Merkez Bankası e, Para Politikası Kurulu toplanacak. Faizle ilgili karar verecek ve Perşembe yarın sonrasında da haftayı kapatıyor olacağız. Ama bu hafta böyle bir hafta, oldukça böyle hareketli, stresli. E, piyasaların böyle çok da e, güvenilir olmadığı aslında e, oynak olduğu, güvenilir demeyelim, çok fazla oynak olduğu zamanlar. E, dün de belirtmiştim size bunu. Şimdi e, bir F E D'den başlayalım isterseniz. F E D tarafında ne bekliyoruz? E, arkadaşlar F E D tarafında tabii ki F E D e, faiz artışı e, yapmayacağını zaten söylüyor. Yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçü işaret ediyor bir faiz artışı için. Herhangi bir faiz artışı aslında beklenmiyor zaten. Ama, ama F E D tarafında verilecek mesajlar ne olacak? Bu önemli. Yani F E D nasıl bir mesaj verecek? Varlık alımlarının azaltılması ile ilgili vereceği mesajlar, e, olası faiz artırımına yönelik mesajlar e, ileriye dönük e, bir tarih belirlemede oldukça e, önemli. Dolayısıyla bütün şu anda küresel piyasaların tamamı gözü kulağı şu anda F E D toplantısında, daha doğrusu F E D toplantı sonrası yapacağı e, açıklamalar ve vereceği mesajlarda olacak. Ona göre işte mesela borsa diyecek ki o tamam işte bol likitte devam ediyoruz. Her şey yolunda, varlık alım programlarında herhangi bir azaltma yok. E, para bol, enflasyon olsa da problem değil. Çünkü bugüne kadar verdikleri mesaj hep bu oldu. E, bu e, devam eder ise o zaman e, borsa tarafı tekrar böyle kaldığı yerden devam edecek, öyle söyleyeyim. Yani yükselmeye devam edecek, şişmeye devam edecek aslında. E, ama bu sonsuza kadar gitmeyecek neticede. Bir yerde bu duracak. İşte o duracağı ya da konjonktürün değişeceği zaman ne zaman? E, bütün olay o. Herkes onu düşün, şey yapmaya, yani tahmin etmeye çalışıyor. Neden? Bütün yatırımcılar pozisyonlarını ona göre alacak. Neticede bu sonsuza kadar gitmeyecek. Bol likiditeli dönem gitmeyecek arkadaşlar. Ee, ve devam edecek olursak Amerika'da dün üfe açıklandı. Üretici fiyat endeksi yıllık Mayıs ayında yüzde altı nokta altı oldu. Beklenti altı nokta iki idi. Enflasyonda yüzde beş çıkmıştı, hatırlayacaksınız Amerika'da. Yani e, üretici maliyetleri daha fazla, e, tamamı şu anda aslında yansıtılmış değil arkadaşlar. Benzer bir şey bizde misli misli var, o ayrı bir mevzu. Ee, daha yansıtılmış değil. Yani önümüzdeki dönemde e, Amerika tarafında e, enflasyonun yüzde beşin altında kalmadan en azından hani e, önümüzdeki birkaç ay daha enflasyonun e, artarak devam edeceğini bu üretici maliyetine bakarak söyleyebiliriz. Aslında enflasyonun, enflasyonun yüksek çıkması e, ve E, herhangi işte bu işte faizde, varlık alım programlarında bir değişiklik yapılmaması, yani bu şeyin, bu konjonktürün bu şekilde orada devam etmesi demek, e, bu altına yarayan bir şey aslında. Altının sevdiği bir şey enflasyon. Dolayısıyla ons altın tarafında bir yükseliş olması lazım. Ama orada da e, e, orada da böyle çok kritik seviyelerde ons altın hareket ediyor. bin sekiz yüz elli sekiz dolarda. Normalde enflasyon yüzde beş çıktığı zaman e, biliyorsunuz işte geçen gün açıklandı Amerika tarafında. Burada biraz yukarı çıkış olması gerekirken öyle bir çıkış olmadı. Amerika on yıllık tahvil faizlerine e, bakıyoruz. Bu önemli e, çünkü olası Fed faiz artırmayacağı için e, olası bir durumda hani piyasaya müdahale etmedi. Bu e, on yıllık tahvil faizlerini kullanıyor. E, burası çok önemli. Buradaki her yükseliş Her yükseliş ons altını aşağı getiriyor. Dolayısıyla e, burası da çok belli olmadığı için anlık sert yükselişler ya da sert düşüşler burada yaşandığı için arkadaşlar ons altın tarafında çok net bir şey. E, şu anda hani orada da böyle bir şeydeyiz. E, hani bulunduğu nokta öyle bir yer ki bin sekiz yüz elli dokuz dolarda, hani buradan aşağıda inerse aşağı doğru gideceği ama yukarı çıkarsa yukarı gideceği yönünde bize sinyal veriyor. Yani kritik destek noktası bin sekiz yüz elliler, bin sekiz yüz altmışlar ons için kritik destek seviyeleri olarak görünüyor. Fakat diğer taraftan da Amerika tarafında e, veya dünyada bu kadar enflasyonun olması bir taraftan e, evet borsalar coşuyor gidiyor, insanlar oradan getiri arıyor ama yani bu bir yere kadar, yani e, enflasyondan kendinizi ya da insanların kendini korumak için bir tarafta Mayıs ayı itibariyle hatırlayacaksınız, söylemiştim size, yavaş yavaş altın alımları başlamıştı. Yani kurumsal yatırımcılar tarafından e, yavaş yavaş altına dayalı e, borsa yatırım fonlarında e, Mayıs ayında bir e, alım gözlemlemiştik. E, bu tarafta bir pozisyonlanma olacak. Yani o nedenle diyoruz ki e, şimdi burayı lütfen çok <laughs> iyi e, anlamaya çalışın. E, uzun vadede e, altın zaten gidecek. Yani uzun vadede illaki bu kadar enflasyonun olduğu ortamda kendinizi korumak için altına e, bir şekilde dönüyor olmak gerekiyor. Ama diğer taraftan da e, bunun uzun vade olduğunu unutmayın ve hedefe doğru giderken patikaların olduğunu, düşüşlerin olabileceğini unutmayın. Ve bu nedenle hemen tekrar buraya sıkıştırmak istiyorum. Hedeflediğiniz fiyata ulaştıysanız eğer altında da dövizde de ne olursa olsun, yani hani planladığınız neydi, hedefiniz neydi, ben karımı aldım dediğiniz noktada e, buralardan işte başka bir e, planınız varsa oralara geçiş yapabilirsiniz. E, yani şunu e, beklemeyi çok doğru bulmuyorum. E, hep belirtiyorum, belirtmek zorunda hissediyorum kendimi. Yani şöyle bir şey yok. Yani ben işte altın bir ay sonra Örneğin gram tarafına bakıyorum. Altın bir ay sonra işte altı yüz lira olacak. Ben bir ay daha bekleyeyim, altı yüz liradan satayım. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Çünkü bir ay sonra o gün o tarihte altın altı yüz lira olacağını size hiç kimse söyleyemez. Sadece konjöktür. Bu şu anki konjöktür uzun vadede burayı destekliyor. E, fakat iniş çıkışlar, işte mesela Amerika e, faiz arttırmıyorum diyor ama on yıllık tahvil faizleriyle buralardaki iniş çıkışlarda, sert iniş sert çıkışlarda da e, altını etkiliyor, piyasayı etkiliyor arkadaşlar. Evet, şimdi bunu söyledikten sonra, ha bu arada şunu da ilave etmek istiyorum. Dünyadaki biraz enflasyonu anlamanız açısından söylemek istiyorum. Enflasyon sadece bizde yok tabii, biz bizde çok yüksek, e, ayrı bir mevzu. Ama artık dünyada yavaş yavaş e, bununla yüzleşmeye başladı. E, yüksek enflasyon, e, hiper enflasyona doğru gidiyoruz. Mesela İngiltere'de de enflasyon e, açıklandı. Ve e, Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası'nın ilk defa hani uzun bir aradan sonra beklediği seviyeyi aştı. yüzde iki nokta bir çıktı. Onların beklentisi bir nokta sekizdi. Ee, hani buralarda da artık gelişmiş ülkeler, işte Amerika, e, ondan sonra İngiltere, işte Avrupa, e, buralarda da işte o basılan paralar, bol likidite <clears throat> bir şekilde zaten kendini gösterecektir. Artık göstermeye başladı arkadaşlar. Bu da çok büyük bir sorun. Bir şekilde buralardan bir yerden e, böyle bir dönüyor olmaları gerekecek. Ama bunu ne zaman yapacaklar kısmı, ne kadar yumuşak yapacaklar? Ondan sonra o yumuşak dönüşlerde e, piyasalara zarar vermeden, özellikle borsalar çok önemli, e, Amerikan borsaları mesela, e, zarar vermeden nasıl yaparızın aslında planlarının yapıldığını söyleyebilirim. E, yüksek enflasyon olduğu zaman da işte altın altın, hani hep böyle herkes diyor ya altın altın altın. E, yüksek enflasyon demek e, arkadaşlar e, altına yarıyor aslına bakarsanız. Yani altına yarayan bir şey bu. Çünkü kendinizi nasıl koruyacaksınız yüksek enflasyonda? Yüksek faiz almanız lazım. E, faizler yüksek mi? Dünyada bakıyorsunuz yok. Neden? Çünkü piyasaları toparlamaya çalışıyorlar. Ekonomiyi düzeltmeye çalışıyorlar. Ekonomi düzeliyor mu diye baktığınız zaman şu anda e, hani tüketici e, şeyleri açıklanıyor. E, e, alışverişler, öyle söyleyeyim, ne kadar işte bu alışveriş, yani o büyüme rakamları, e, tüketicinin e, cebine giren parayı ne kadarı harcadığına bakıldığı zaman e, sadece hani ekonomiyi toparlamada işte işsizliğin giderilmesi, artı insanların artık bunu harcamaya dönmesi, e, ondan sonra yavaş yavaş işte e, üretimin e, başlıyor olması, yani sanayinin de iyi bir noktaya gelmesi gibi bunların da oturması lazım ama bunlarla ilgili şu anda iyi bir sinyal yok. İşin kötü tarafı, yani kötü tarafı işin e, şöyle söyleyeyim, e, kafa karıştıran ya da zorlayan tarafı şu: bu kadar para e, bol, bu kadar yüksek enflasyon, hatta hiper enflasyona doğru giden bir dünya ekonomisi var ama diğer taraftan da e, yani işsizliği bitirememek veya insanların işte alışveriş yapmasını, yani tüketime dönmesi, istenilen seviyeye gelmemesi, bütün bunlar e, Merkez bankalarının aslında karar verirken zorlanacağı noktalar olarak karşımıza çıkıyor. Yani işte böyle şeydir ya, hani böyle bir tabir vardı şu anda, birkaç tabir var aklıma gelmedim de. Hani ne yöne dönseniz başka bir problem çıkıyor. Yani, yani para bassanız büyük problem, basmasanız başka bir problem. Onda da ayrı bir sıkıntı var, burada da ayrı bir sıkıntı var. Şimdi bunlar bol paraları bastılar, şu anda hani nasıl toparlayacağız kısmı aslında konuşuluyor diyebiliriz. Çünkü bunun karşısında e, çok ciddi işi, işin borsa ayağında borsaların gümlemesi söz konusu arkadaşlar. Evet, çünkü olası F E D varlık alımlarını azaltmaya başladığı anda ben faizleri artırıyorum mesajlarıyla bile e, borsalarda çok sert satışlar gelebilir arkadaşlar. Şimdi uzattım mı bilmiyorum burayı ama mecburen bunları anlatmak zorundayım arkadaşlar. E, dolar tarafına baktığımız dolar zaman NATO zirvesiyle beraber bir bahar havası sekiz otuzlara çekilen bir dolar. Yani böyle bir beklenti, piyasanın satın aldığı bir beklenti, sonrasında da zirve gerçekleştikten sonra da e, gerçekleşen bir piyasa var. Yani gerçekleşmeyi satın alan bir piyasa var. Gerçekleşenler ölçüsüne baktığımız zaman da dolar sekiz elli bandına aslında şu anda yerleşmiş durumda. Ama yukarıda ne var? sekiz seksen var. Şu anda doları aşağı götürecek bir e, hani elimizde çok fazla bir e, hamle yok, bir hikaye yok. Sadece turizm sezonunun açılma hikayesi bu kadar, hani aşılama çok iyi gidiyor bu noktada, e, bizim için iyi. Yani aşılamanın iyi gitmesi, yavaş yavaş işte Almanya'nın yavaş yavaş açmaya başladığı işin işte Rusya tarafında Rusların geliyor olması, yani yabancının Türkiye'ye geliyor olması, turistlerin yavaş yavaş turizmden işte e, biraz döviz kazanılacağı e, olumlu tarafını görüyoruz. Onun dışında böyle çok hani kuru böyle aşağıları getirecek bir hikaye yok. İşte Merkez Bankası var yarın, onu konuşalım şimdi. E, ama yukarı götürecek e, en ufak bir şokta yani doların hani bir anda çok hızlandığını görüyoruz. Artık sekiz elli bandına yerleştiğini düşünürsek doların en ufak bir şeyde çok hızlı bir şekilde sekiz seksene ve sekiz seksenden dokuz lira gittiğini göreceğiz. Yani kendi yeni bir zirve yapacak. sekiz seksene gidecek. Sonraki yeni zirvede artık dokuzlara yakın bir rakam olacak diye söyleyebilirim yakın zamanda. Ee, bizim borsa tarafı da tabii ki dün de düştü. Bugün de düşüşle başladı. bin dört yüz otuz dokuzda devam ediyor arkadaşlar. Amerikan on yıllıkları bir nokta elliye yerleşmiş durumda. bir kırk dokuz seviyesinde şu anda, tam böyle F E D toplantı öncesi. Ee, yani bir yetmiş küsürler, bir seksenlere dayandığını gördüğümüz günler verdi. Ee, bana göre işte bu böyle şey e, olması gereken yerler. E, burada da işte bir değişiklik, o, o, hani F E D toplantı sonrası burayı bir takip edeceğiz. Amerikan on yıllıkları çok önemli. E, dediğim gibi hem altının, e, onsun hareket etmesinde burayı takip ediyoruz. E, arkadaşlar şu anki konjonktürden bahsediyorum. Bugünkü konjonktürde yani burayı takip ediyoruz. E, ve buna bağlı dolar endeksine baktığımız zaman da dolar endeksi doksan nokta kırk dokuzlara yerleşti. Yani doksan seviyelerinde şu anda hareket ediyor. Peki gelelim ee, Şimdi altınla alakalı şunu söyleyeceğim aklıma gelmişken. Ee, umarım bir tekrar olmaz bu videonun içerisinde, şu an hatırlamadım bahsetti, bahsetmediğimi açıkçası. Ee, şimdi altında şöyle, altında hani bana mesela şunu soranlar var. Hani biraz daha bekleyelim mi? Altın daha yükselir mi? Gram altından bahsediyorum. beş yüz on T L civarındaydı en son baktığımda. Ee, arkadaşlar aşağı gelir mi, yukarı çıkar mı diye soranlar var. Ya şunu söylüyorum. Geçen de bunu söyledim. Hep söylüyorum, hep söyleyeceğim bunu. Bakın bir ay sonra altın, gram altın altı yüz T L olur diye kimse size bir garanti veremez. Biz sadece, ben sadece size hep uzun vadede bir konjonktür çizmeye çalışıyorum. Uzun vadede bu enflasyon ortamında altının gideceği yerin yukarı yani olacağını söylüyorum. Ama e, bu uzun vade senaryo. Şimdi e, kısa vadeye baktığımız zaman bugünden yarına bir ay içerisinde e, bu işte işte hedefe giderken patika yollar var. Bu patikalarda da sert işler, sert çıkışlar gerçekleşebilir. Örneğin on yıllık tahvil faizlerinde sert bir yükseliş gerçekleşirse eğer biz burada ons altında bir düşüş görebiliriz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla e, hedefiniz şu olmalı. Bir planlamanız olmalı. Yani hedefinize ulaştığınız zaman da e, elinizden çıkarmalısınız aslına bakarsanız. Yani ben hedefe ulaştım. E, benim alacağım karı ben aldım. Zaten bir planım vardı. Araba alacaktım. Zaten bir planım vardı. Ev alacaktım. Zaten bir planım vardı. Mevduata atacaktım. Ya da borç ödeyecektim. Eğer diyorsanız eğer e, hedefe ulaştıktan sonra satış yapıp e, normal e, planınıza geçiyor olmanız lazım. Yani e, şu çok doğru bir şey değil. Zaten altı yüz lira olacak, ben altı yüz lira olunca satayım. E, bu doğru bir yaklaşım değil arkadaşlar. Hiç kimse bugüne kadar e, en dipten e, yani alıp en yüksek seviyeden ya da öyle söyleyeyim. Yani ben sattım en yüksek seviye buradan itibaren düşmeye başladı. E, bu, bu böyle bir şey yok. En yüksek seviye sizin sizin için hedeflediğiniz ne kadarlık bir kar marjı ya da planınız ne, budur. Bugünkü seviyeden de satış yapanlar var. Geçen gün beş yüz otuzlara doğru gittiğinde de işte konuştuk, aynı şeyi söyledim. Bakın planınız, hedefiniz varsa artık hani buradan gerçekleştirebilirsiniz dedim. Bu yüksele yükselmeyeceği anlamına gelmiyor ama bu uzun vade, ben uzun vadeciyim, alıyorum, atıyorum diyorsanız zaten ben buna hiçbir şey demiyorum. Ee, ama tabii herkesin uzun vade bekleyecek durum yok. Yani hani öyle bir dünya yok. Hepimizin planı programı var. Alayım da ben atayım oraya, uzun vade bekleyeyim, üzerine örteyim. Hani böyle bir lüksünüz varsa bir şey diyemem. Hani ben zaten tasarruf ediyorum, bütün tasarruflarımı böyle değerlendiriyorum. Okey. Ee, ama diğer taraftan da hedefiniz olmalı. Hedefe ulaştığınız zaman bu noktadan satıp e, arkadaşlar e, gideceksiniz, o planınızı gerçekleştireceksiniz. Ve çok şükür, çok şükür ki e, beni anlayan, Birçok izleyicim, birçok dinleyicim, birçok işte ailemizin içerisinden birçok insan e, attığı mesajlarla görüyorum ki bu planlarını gerçekleştiriyorlar ve gerçekten çok seviniyorum. Böyle teşekkür ediyorlar ve ben de bunları işte Instagram'da paylaşıyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz ara ara yaptığım paylaşımları oradan da görürsünüz arkadaşlar. Aynı şey döviz için de geçerli, onu da söyleyeyim. Şimdi e, devam edecek olursak eğer Merkez Bankası toplantısı var. Yarın P P K toplantısı. Onu yarın biraz daha üzerinden geçeriz ama piyasanın beklentisi, e, benim de beklentim pas geçeceği yönünde. Yani herhangi bir faiz artışı olmayacak. E, zaten ilk fırsatta bir faiz düşüşü e, beklentisi var. Cumhurbaşkanı söylemişti, Temmuz Ağustos'u işaret etmişti. Ama şu anda Merkez Bankası için konforlu alan bana göre pas geçmesidir. E, çünkü zaten e, şey e, enflasyon yüzde on altı küsür, on altı sekiz civarı e, ve enflasyon zaten e, şu anda Haziran'ı bitiyoruz. İşte Temmuz ayına geçtiğimizde enflasyon açıklanacak. Yani Temmuz Ağustos'ta da yüksek bir enflasyon bekliyoruz. E, en az nereden baksanız on yedinin üzerinde olacak, on yediler on sekizler olacağı için e, ben ne bir faiz düşüşü ne bir faiz yükselişi, böyle şeyler beklemiyorum. Konforlu alan benim için Merkez Bankası'nın pas geçmesidir faizi. Faizi pas geçerse ne olur? Hiçbir şey olmaz. Dolar kaldığı yerden işte bu noktadan bu banttan devam eder. Bir faiz düşürür mü? Her zaman bir ihtimal var. Çünkü biz ilk fırsatta faiz düşüreceğiz diyoruz ya. Eğer faiz düşürürse, küçük de olsa böyle bir ihtimali konuşmak lazım. Yani bana göre küçük ama aslında yüksek bir ihtimal. Yani her zaman mantık ve matematikte götürmediğimiz için bu işi. Ondan sonra tabii bu arada bu sadece bize mahsus bir şey değil. Yani bütün dünya aslında bu şekilde götürüyor. Hani olası bir faiz düşüşünde e, doların buradan yukarı çıktığını görürüz ama şu anki dolar kuruna baktığımız zaman sekiz elli seviyeleri sanki böyle Merkez Bankası'nın e, pas geçeceği e, yönünde, yüksek de yükseltmeyeceğine de göre bence e, şu anda e, piyasa pas geçeceği yönünde piyasada bir algı ve bir e, piyasada böyle bir satın alma var. Yani böyle bir fiyatlama var daha doğrusu. Öyle söylemek daha doğru olur arkadaşlar. Yani dünya şu anda bol paralı, faizlerin böyle sıfırlara yakın olduğu, hatta Avrupa'da eksi olduğu bir dönemde biz şahin duruşumuzla, sıkı para politikamızla devam etmek e, durumundayız. E, dünyayla bugün F E D, yarın Merkez Bankası, ikisi de farklı bir duruş sergiliyor. Amerika tarafında e, güvercin duruş devam ediyor, edecek büyük, büyük bir ihtimalle. Bizde de sıkılaştırma, yani şahin duruşun devam ediyor olması gerekiyor. Çünkü bizim gerçeklerimiz böyle. Biz çünkü enflasyonun daha da fazla artmaması için e, doları bu seviyelerde, hatta yani mümkünse işte sekiz e, Bize yakın bir seviyede ne kadar, yani buralarda tutmamız lazım. E, bence dolar sekiz kırklar, sekiz elliler hatta bu, buralarda artık e, fiyatladı. E, bence yavaş yavaş e, buralarda artık bu böyle şey olmaya başladı. Yani e, e, direnç bir seviye olmaya başladı sekiz buçuk seviyesi. Zaten sekiz kırk sekizdi. E, sekiz kırk sekiz, sekiz elli biliyorsunuz üç kere burayı görüp geçmişti dolar kuru. Geçen sene Kasım ayından bu yana üç kere sekiz buçuklara gitmiştik. Şu anda da bende zaten çok önemli bir direnç seviyesi oluşmuştu. Bunların altına girmediği sürede kapanışları biz bu seviyelerde yaptığımız sürece kolay kolay artık kur sekiz buçukların altına büyük bir şok olmazsa, büyük bir sürpriz olmazsa arkadaşlar bir değişiklik olmaz. Ama çok büyük bir sürpriz olur da yarın faiz arttırıyoruz, hey millet, P P K, hani sürpriz, bakın sürpriz, hani böyle hani bir, bir şey olursa, beklenmeyen bir şey olursa o zaman buradan bir düşüş aşağıya görebiliriz. Evet, çok iyi bakın kendinize arkadaşlar. Umarım e, faydalı olmuştur e, verdiğim bilgiler. İyi bakın kendinize. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere efendim.